Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size vlog çekeceğim. Ama çok hızlı hazırlandım ve şu anda çok hızlı konuşmam gerekiyor. Çünkü aşağıda babamlar bekliyor. Ve ben geç kaldım. Çok geç kaldım çünkü hiçbir şey çekemedim. Ama ben size kursta da açabilirim, AVM'de de açabilirim. <sighs> Çok yoruldum. Hadi öpüyorum.
Gereksiz. Gereksiz yani.
Anca şimdi açabildim arkadaşlar. Şimdi kursa geldim. Kursta da çekemeyeceğim muhtemelen. O yüzden son bir görüşürüz diyeceğim. Sonra Ecrin'in yanında açacağız. Bu arada hep böyle kapatmayı unuttum. Neyse kapatırız şimdi, dur. Yoruldum. Koşa koşa geldim gerçekten.
Running, I'm running, I'm running. Running, I'm running, I'm running. Running, I'm running, I'm running.
Evet, kapatıyorum ya.
No, sometimes it's music, like music.
Ha, okay.
Arkadaşlar şimdi kurstan çıktım. İnsanlar çok garip bakıyor bana. Kurstan çıktım. Çok büyük aksaklıklar yaşadık. Çünkü Ecrin daha yeni yeni otobüse bile binmemiş yani. 20 dakika beklediğini iddia ediyor. Bilmiyorum. Uyuyakalmış falan filan. Şimdi gidiyorum. Bir saniye. Şimdi gidiyorum. Satayım. <laughs> Çok uğraştım. Çok iğrenç. Şu an ışıktan gözükmüyor olabilirim. Bugün çok kötü bir gün çünkü saçım da kötü oldu. Kötü saç günü. Makyajımı da zaten son 15 saniyede yaptım. Kötü bir gün. Migros'un orada az sonra çiçekçide Ecrin'i bekleyeceğim. Böyle. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz Kübra'yı beklerken geç kalacağız arkadaşlar. Biz
Geç kalacağız.
acıktık arkadaşlar. Biz yemek yemeye geç kalacağız arkadaşlar. Evet, bugün Kübra, ben, Elçin AVM'ye geldik.
Ben bunu anlattım.
Anlattın mı? Okey.
Galiba öyle hatırlıyorum. Giriş berbat oldu. Hepinizden çok özür diliyorum. <laughs> Koşa bak.
Açın.
Şöyle yapayım.
Ben normalde Kübra'yı alacaktım.
Arkadaşlar şöyle yapayım.
Kübra ile gelecektik. Ama otobüs gelmedi.
Bunu anlattım.
O yüzden anlattın mı?
Evet, sabahlamış ve kendisi uyuyakalmış.
Evet.
11'de kalkmış.
10'da uyudum.
10'da uyanıp 12'de 11'de
11'e kalktım, sonra geri uyudum.
Tamam, bunu anlatmana gerek yok.
Sonra tam 12'de uyandım.
Tamam.
Tamam. Ecrin'le Anılar serimiz.
Kübra gelince lütfen yine açalım.
Lütfen zaten açacağız.
Hadi öpüyorum.
Kapı artık.
Kapatalım. Bye bye. Evet arkadaşlar, az önce çok komik bir olay yaşandı. Benim İngilizce kurs hocam Faslı ve Ecrin'e bizim bugün muhabbet geçti hani Fas'ta KFC çok farklı diye. Ben de bunu Ecrin'e anlatırken Ecrin yaptı. Fas Bolu'da.
Bolu demedim.
Ha, pardon, Ordu'da dedi, pardon. Dedi ki Fas Ordu'da.
Karıştırdım.
Biri ülke.
Ayrıca coğrafyam senden iyi. Bence bunu tartışmayalım. Kapat. Bu kadar.
Ecrin, sana bir soru soracağım. Amcam beni bu yüzden sınamıştı. Balıkesir hangi bölgede?
Balıkesir şehir.
Hayır hayır, hangi bölgede diyorum, şehir diyor. Bu da bana coğrafya şeyi veriyor burada ya. Hangi bölgede? Akdeniz, Karadeniz, Marmara.
Marmara bölgesi.
Tamam. Biliyor musun?
Ege mi diyecektim Balıkesir'e? Gerizekalı, harita bilgin de mi yok?
Yok.
Kapat artık.
Evet arkadaşlar, sırf bu yüzden. Ama Fas bir ülkedir. Böyle. Hadi.
Üçgenim bozulmuş zaten, onu düzelteyim hemen. Şöyle.
Neyse, çok boş yaptık, hadi. Tamam. Hoş geldin.
Aa, yatay tutmadım.
Ne? Allah belanı.
Bu duruma düştük, saftı gönlüm, çabuk kaçtı elimden, boşa geçti gördüm ömrümden.
Evet arkadaşlar.
Kübra geldi arkadaşlar.
Yemek yemeye geç kalıyoruz. Düğüne geç kalacağız arkadaşlar.
Kübra buraya gel, selam ver.
Neyse, yemek yiyeceğiz arkadaşlar.
Merhaba.
Hello.
Hello.
Yapi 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 yapi.
Elektrik çek.
Buluşma.
Herkesten elektrik çarpıyor bana, farkında mısınız?
Elektrikli bir kızsın Ece.
Aa. İletken. <laughs>
Fizik dersi 70. Baba şarkı yaptı.
Ülkeyi salla. 79 30 aldı arkadaşlar.
Kübra niye orada duruyorsun? Ne?
Hadi.
Fizikten 30 almamı yargıladı. Neyse, biz yemek yiyeceğiz. Biz yemek
Yargıla.
66 aldım koymuş.
32 aldım. Neyse, biz yemek yemeye geç kalacağız. Hadi görüşürüz yemekte. Evet. Merhabalar, yemek aldık.
Bunları da kutuma koyacağım.
Aa, ben de.
Benimki nerede Allah bilir.
Burada.
Üstünde ya.
Bunu koyacağım.
Arkadaşlar biz şimdi yemek yemeye geç kalacağız. <laughs> Neyse.
Tam aynı espri yapıp duruyorsun, sıktı yeter.
Bizi sıkmadı evet. Neyse, yemek yiyeceğiz. Yemeğimizi çekmeyelim, acıkmasın insanlar.
Bakın bakın içeceğime bakın.
Oha.
Oha anam.
Öküz yapmış öküz. Neyse, öpüyorum sizi. İnsanların canı çekmesin.
Öküz yapmış diyor ya.
Hadi görüşürüz.
Vay be.
Elini.
Bam. Merhaba. Yemek bitti ama bitmiyor yani. Patatesi bitiremiyorum. Ece yüzünden.
Minik boy aldırdı hepsini bize.
Ben mega aldım ve içtim.
Bu da turşusu. Ben hala bitiremedim.
Bende de bitmedi.
Onlarınkini de içtim ayrıca.
Ay dile.
Yani ben <laughs>
Aynen. Böyle yani.
Bağımlı.
bağımlı mı?
İçecek bağımlısı.
Sana ne?
Hadi gidin ya.
Hadi kapat.
Öf. Elçin bir bileğini masaya koyar mısın şöyle? Gel. Küflenmiş Martaniçka arkadaşlar. Bu normalde Mart ayında takarsın bunu, tamam mı? Leylek görmek zorunda değilsinizdir.
Çıkarıyorum şaka.
Leylek görmezseniz Mart'ın sonunda bir gül ağacına ya da bir bahar ağacına asıyorsunuz. Gül ağacı değil işte, fidanı. İşte bu mal küflendi de ve hala bileğinde duruyor.
Sonuç olarak hoş duruyor.
Yani durmuyor kanka.
Sonuç olarak hoş durmuyor mu?
Durmuyor.
Duruyor.
Durmuyor.
Duruyor.
Durmuyor.
Al bunu, ben de 3 senedir ben de aynı şey.
O bileklik, o Martaniçka. Martaniçka'nın özelliği Mart'ta takılır.
Aynı şey.
Tamam kanka sen.
Aynı şey.
Çeviremiyorum kamerayı. Bak iPhone'un mu var derdim var ya. iPhone.
Aynı şey.
Niye 05 almadın ki? Bap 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 bap.
People.
Neyse hadi kapat adam.
Hadi kapayacağım.
Bam. Tamam bir daha kapatalım arkadaşlar.
Patlama şeyi.
Kübra kapatsın. Bak ay Kübra kapatacak. Bap bap bap. Bam.
Evet arkadaşlar. Toy Shop'a gidiyoruz. Gerçekten çok uzunsun ve Kübra'm çıkamıyor. Toy Shop'a gidiyoruz arkadaşlar. Lego alacağız. Kübra alacak daha doğrusu.
Para kitlemeye.
Evet gidiyoruz arkadaşlar. Ben Photoshop'ta açıyoruz.
Ballamı.
Hadi kapat.
Hadi açarız. Bye. Kübra'ya Lego bulamadık.
İşlerim yok.
No, no.
Neyse çıkacağız şimdi, bowling'e gideceğiz.
Durun bir durun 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 durun. Bir saniye ya. Şurada bir şahmeran vardı. Ya aslında o yılan da şahmeran diyorum ben ona.
Hayır yılan o. Nerede ya? Kaybolmuş. Her seferinde gidiyor bir yere.
Ya her seferinde çekiyoruz, bugün yok. Neyse. Dur tut Elçin.
Senin burada fotoğrafın da var.
Efsaneyi hatırlayalım.
<laughs> Ama pembeydi o.
Ay buna mı aldırsam ne yapsam?
<gasps> Ben bu fotoğrafı var doğum çok güzel. Çok tatlı. Tam mezun.
Hadi kapatayım.
Tamam hadi dön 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 dönerken tam o sırada.
Ben döndüremiyorum ki.
Tamam hayır döndürmeyeceksin. Esasında dön. Birimiz de dönerken başlayacağız. Tamam. Bir daha dön dön dön. İyice dön.
Böyle mi döneceğim?
Evet. Dön dön. Evet arkadaşlar. Biz bowling'e geç.
İsim bowling oynayacağız arkadaşlar. Kübra da burada arkadaşlar.
Ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Geziyorum geceleri gündüz.
Tamam hadi bu kadar yeter.
Hadi bay.
Bowling'de açarız.
Hadi bay.
Arkadaşlar bowling'e geldik.
Evet arkadaşlar. Biz bowling'e geç kalmadık arkadaşlar.
Yapma. 5.
Bana yapma diyor. 5 dakikadır aynı şeyi yapıyor.
Arkadaşlar 5 numarayı sırada bekliyoruz. Bowling oynarken bir daha açarım. Öpüyorum. Bam. Hop.
Evet arkadaşlar. Kübra bowling oynuyor.
05'te bu arada şu an.
Kübra bowling oynamaya geç kalmadı arkadaşlar.
Evet Kübra hazır mısın?
Evet Kübra. Kübra topla yanlışlıkla düşme, tamam mı Kübra?
Ya. Bak bu şaka komik değildi. Hem çıktı Kübra aslında hadi. Hadi Kübra.
<laughs>
Olsun, gayet iyisin. Çok yapmıştım ha.
Görmedim.
Tamam, bir atışın daha var. Biliyor, o kadar da değil.
2-2.
Tamam biliyorum. 2-2, o da bir daha atacak. Ne, cahil mi sanıyorsun? İlk defa gelmiyoruz biz bowling'e.
Ama 10 kilo alıyorsun bir anda. Tamam hadi git hadi.
3, 2, 1. Atamadı. Tamam. Evet, Kübra'nın ilk atışı böyleydi arkadaşlar. Bam. Gözlerim kapkara arkadaşlar. Puan tablosu gelsin bakalım. Gördünüz, Kübra 0, Ecrin atıyor şimdi. Ecrin 3, 2, 1. Yavaş attı biraz ama olsun. Attım attı. Evet, çok güzel attı arkadaşlar. Biraz hızlı atarsan. Alanım az çünkü de. Ecrin atıyor. Yaşar. Kanka bu kadar daha yavaş atsaydın biliyorsun.
Kolumu çekemiyorum ki şu an.
Tamam.
O yüzden.
Sırrı çekiyorsun.
Evet. Git.
Gel atıyorum.
Ya git hadi. Öf. Evet, kolsuz Elçin'i izliyoruz. Atamayacak. Atamayacak. Gülle atıyor. Abi çok kötü attın ha.
Yardım et tanrım, bu resmen bir
Tamam Elçin, tamam. Tamam. <laughs> Tamam anne, tamam.
Kaç tane devirmişim? 6, 4.
Tamam hadi Elçin. Evet, Kübra overthinkleniyor. Beklenir beklenmez gelen overthink. Beklenir beklenmez değil de hani beklenmeyen anda gelen overthink. Cümle kuramadım. Hadi git. Çek diyor ya. Evet, atamıyor. Kolsuz kolsuz. Elçin atamayacaksın. Ya at hadi. Öf, 10 dakikada seni bekliyorum ya. Öf. Sıktın. Hayır ya. Evet evet evet. Ha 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 ha. Evet arkadaşlar.
Hoppa.
Evet arkadaşlar. Bowling'i bitirdik. Bu arada ben kazandım. Winner.
Evet, ben sonuncu değilim. <laughs> Gibi. Üzgünüm.
Konuşmak istemiyorum.
Ben daha iyi oynardım bu arada ama biraz bir tık savurduklarım oldu.
Ama çok farklı değil.
Saçmalıklarım oldu yani.
O sırada ben kanka. Savurarak attım full.
Bak Elçin diyor ki bana, Ecrin yavaş atıyorsun diyor.
Ecrin'e
Ondan sonra diyor ki ben de yavaş atacağım diyor. Sonra diyor, kendisi de yavaş atınca vuramıyor. Bana diyor ki Ecrin senin yüzünden. Ya ben mi dedim sana yavaş at diye. Niye bana bakıyorsun?
<laughs>
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Kes sesini. Ağlama. Ben savurarak atamıyorum.
Neyse işte.
Sen savurarak atamıyorsun. Ben savurarak atabiliyorum. Sonuç olarak.
Ben savurarak da atabiliyorum. Atabiliyorum.
E niye atmıyorsun?
İstemiyorum. Yavaş daha güzel vuruyorum çünkü.
Ya.
Savurarak atsam yanlışlıkla bir de kendime atarım falan. Gerek yok öyle şeyler aksiyonlara. Vuruyorum çünkü.
En azından farkında. Of neyse tamam, biz şimdi bir şeyler dondurma yiyeceğiz. Kapatıyorum. Bay bay.
Dondurma aldık.
Ben en sevdiğim. Ben
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
aldım, o karamel aldı, o çikolata aldı.
Bence daha güzel.
Hey şunu açar mısın?
Bakın Big Girl olarak.
I wanna be bro.
Big boy, I need a big boy, give me a big boy.
Teşekkür ederim. İzin vermedi.
Neyse hadi gidiyorum. Kübra'ya ayar oldum.
Criminal offensive side eye.
Kübra kapat. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuza geç kaldık arkadaşlar.
Biz eve gidiyoruz arkadaşlar. Bir dahaki eve gidiyoruz arkadaşlar. Bakın şuraya.
Ya hayır ya.
Eve gidiyoruz.
Neyse arkadaşlar.
Bu espriden sonra tepkimize Elçin bir tane kedi koyar zaten.
Ben editlerken çok güzel şeyler yapacağım.
Hadi sizi öpüyoruz.
Bir sonraki belki yine Allah'ın izniyle Allah'ın izniyle.
<laughs> 10 yıl sonra falan bir vlog daha gelir.
Yani yine bir daha belki buluşuruz. Evet şimdi bu kadardı.
Öptük.
Hadi öptük. Bye.
Bye.
Görüşürüz dostlar. <laughs> Bye bye. Sapık gibi hissediyorum kendimi.